Acil bir şekilde görev bölgesinin kırsala hareket edildi. Teröristlerle 15 kişi onlar, aşağı yukarı 15 kişi de bizdik timde. Tam 30 metre arayla çatışmaya girildi, böyle temas sağlandı. Çatışmaya girmişiz. Evet. Kılıç çeker gibi birbirine. Teröristlerin cirit attığı bir bölge. Şimdi adamlar halay çekiyor, seslerini duyuyorsun böyle. Bir öğlen saatiydi böyle. Karşıdan roketle roket attılar.
Yeşil Bereli kanalına hoş geldiniz. Bugün başka bir özel harekatçı abi konuğumuz. Evet Yeşil Bereliler, söz sizde.
Evet, kıymetli takipçilerimiz, değerli dostlarımız. Bugün hemen gireyim, bir uzman çavuş kardeşimiz Fırat Kalkanı Harekatı'nda şehit oldu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet etsin. Bu hasebiyle bütün şehitlerimize Rabbül Alemin rahmet ve merhamet etsin inşallah. Hemen şunu hatırlatayım ben hemen. Arkadaşlar, ayaklarınız üşüyorsa, bak size bir meslek tüyosu ufaktan. Şuradan hemen şunu kapatıyorsunuz. Bakın, açık botla gezmeyin. Hemen şuradan hem sağa sola takılır. Özellikle arazide. Şunu da üzerine alın. Şunu da üzerine alın. Eğer bataklık bir yer değilse, botlarınızı kapatmıyorsa hemen üzerine alıyorsunuz. Hem ayaklarınız üşümüyor hem de rahat bir şekilde hareket etmiş olursunuz. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Şöyle hemen. Bu yağmurluktur. Pantolonun üzerine giyersiniz. Evet. Şimdi kardeşlerim, bir son günlerde bizim sürekli çok büyük bir kanalmışız gibi, çok büyük bir kitleye hitap ediyormuşuz gibi sabah akşam veriyorsunuz. Ya verin de beni arayıp da abi seni şurada gördük, burada gördük. Ben bıktım yani şahsen. Türkiye'nin her yerinde arkadaşlarımız var, görüyorlar. YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan, her neredense arıyorlar. Kanalı söyleyin. Beni atın, tamam. Biz bu işi bedava yapıyoruz, gönüllü yapıyoruz. Kimseden de bir kuruş para talep etmiyoruz ama Yeşil Bereli kanalımızın, abimizin kanalı var diye de söyleyin de biz de rahat edelim yani. Arıyorlar oradan, abi seni şurada gördük, Kanal 7'de gördük, şöyle oldu böyle oldu. Ya atın benim kanalın ismini, arkadaşlar oradan baksın. Bakıyor bakıyor, devamı nerede diye yazıyor. Atıyor tutuyor falan, iyi de ben bilmiyorum nasıl savunacağım kendimi. Yazıyorsun kardeşim oraya, çekip gidiyorsun. 2 ay önce atmışsın, 2 ay sonra atmışız videoyu. 2 ay sonra sana ben cevap vermek zorunda kalıyorum. Bir de okumuyorsun da, veriyorum. Bütün bakın şu kar kış demedik. Bak her taraf çamur su içerisinde, doğal olsun, size güzel hitap etmek için, değer verdiğimiz için buralara kadar geldik. Şimdi şu anda konuğumuz çok değerli kardeşim. Samsun'un değerli hayırsever iş adamlarından Ramazan kardeşimiz. Allah yürü ya kulum dedi.
İnşaat sektöründe tanımayan yoktur Samsun bölgesinde. Şimdi Ramazan kardeşim, seninle yıllar önce tanışıyoruz.
Evet.
Biz her şeyi doğal ve has yapıyoruz. Çünkü bizi bilen, dinleyen biliyor. Çok değerli konuklarımız var. Bir de biz attık havada kaldı değil. Hepsine arkasından duracak, cevap verecek şekilde takipçilerimiz var. Biz onlara cevap vereceğiz harfine kadar. Şimdi seninle yıllar önce tanıştık. Laf lafı açtı, işte meslek. Hani bizde görev bitti, mücadeleye devam. Değil mi? Hala mücadele ediyoruz. Şu kopuk ortamda, şu darmadağınık bir Instagram, YouTube bilmem ne sosyal medyada bir rezilliğin içerisinde biz sade güzel has şeyler vermeye çalışıyoruz. Bunun için de çok özen gösteriyoruz. İstirahatimizden, vaktimizden taviz veriyoruz. Ya şimdi seninle biz yıllar önce tanıştık. Ama biliyorsun asker ocağı. Ben özel harekattayım, sen askerdesin. Abi 3-5 M16 mermisi al kardeşim şudur budur falan muhabbet ayaküstü çok unutuyoruz. Çok tanıyan arkadaşlar çıkıyor, asker arkadaşlar. Daha sonradan yazıyorlar işte abi şu sen misin bu sen misin, özellikle özelden. Şimdi nasıl tanıştık? Bir anlat yıllar önce.
Biz Kovancılar, Elazığ Kovancılar'daydık o zaman. Sene 93-94 yılları.
94.
Bir ikindi sıraları duyum almıştık. Yine bir görevden dönmüştük. Böyle çorba içiyorduk. Aç kalmıştık. Dönüş birliğimizde çorba içerken dediler acil yine görev çıktı. Duyum alınmıştı. Yine Kovancıların kırsalında ikindi sıraları, ikindi sıra saat yine 4-5 sıralı saatleri sırası. Acil bir şekilde görev bölgesine kırsala hareket edildi. Şimdi arkadaşlarla beraber. Böyle hafif yamaçlı bir bölgedeydik. Teröristlerle 15 kişi onlar, aşağı yukarı 15 kişi de bizdik timde. Tam 30 metre arayla çatışmaya girildi. Böyle temas sağlandı.
Kovancılar komando bölü olarak.
Evet, ondan sonra
Biz tabii bilmiyoruz o zaman komando taburu mu bölü mü, asker gidiyor bizimle.
yani
Mavi bereli. Kask da yok o zaman.
bölgede tabii 30 metre ara çatışmaya girmişiz.
Evet.
Yani böyle neredeyse kılıç çeker gibi birbirine. Ormanlık bir bölge. Orada işte sıcak temas, çok böyle ateşli bir çatışma. O arada karşıdan bir roket geliyor. Yanındaki Yücel Karasan diye bir tane arkadaşım vardı. Tam onun kafasına isabet etti roket. Daha tabii şimdi biz orada çalışma devam ediyor. O esnada işte çok sıcak bir çatışma, dar bir bölgede kaldık. Daha sonra özel harekat timi bölgeye geldi. Orada tabii ki Muhittin abi de tabii o timin içindeymiş ondan sonra.
Panzerle gelmişlerdi. Orada yaralı arkadaşımızı çektiler oradan bizim yanımızdan. Daha sonra Muhittin abi ve timleri bize yardıma panzerle o araziye girdiler.
Şimdi yaralı var, çatışma çok çetin falan filan diye bilgi geldi.
Önce yaralı, evet.
Hani apar topar ne var ne yok hemen kendimizi tahliye etmemiz gerekti sizin yanınıza oraya.
Aynen öyle. Daha sonra tabii ki o bize yardımcı oldular. Tabii ki çatışma saat 4'ten akşam gece karanlık saat 8'e kadar çatışma sürdü. Uzun bir çatışma. Tabii ki iki ateş, şiddetli bir ateş çatışma. Daha sonra akşam oldu. Akşam da oldu. Karanlık kıstıktan sonra silah sesi susuyor bu sefer. Herkes olduğu yerde kalıyor. Tabii Muhittin abi Allah razı olsun. Onlar geldiler. O tim özel harekat. Biz o zaman orada gördük özel harekatın cengaver abileri. Sonra işte bölgede tabii akşam olunca karanlık kısınca bölgede kalıyorsun. Tabii sabaha bekliyorsun. Sabah kalktığında sabah zaten sabah kimse uyumuyor. Bekliyorsun. Dikkatli bir şekilde. Sabah gün ışıyınca arazi taramasına giriyorsun. Tabii 8 tane leş alınmış. Da bu teröristler 15 kişi, 7'si kayıp. Daha sonra arazi taramasına çıktık sabah. Bölgeye dağıldık. Uzun bir sıra akşam oldu arazi taraması sırasında. Daha sonra bölgede akşam olunca üst bölgesine geri dönmemiz gerekiyor.
Gayet tabii.
Üst bölgesine araçlarımızı beklerken herkes kendi emniyetini alacak şekilde araziye dağılıyorsun. Ben de o ara böyle baktım uzaktan böyle bir kanalın, hep Elazığ bu bölge üzüm bağlarıdır zaten. Kanalın kenarında böyle birisi böyle bir bacağını sarıyor gibi hareket yapıyor. Baktım ki bu böyle yine kamuflaj elbiseli. Ondan sonra burada bir yıldızı var, arkadan görünüyor. Omzunda bir yıldızı var. Tabii anlayamadım. Arkadaşlara tam geri seslendiğim arada o kanala aktı bu. İşte o şahıs. Daha sonra şahsı çıkardı. Tabii PKK'lı. Bizim o çalışma bölgesinde. Yani nereden baksan aşağı yukarı bir 30-40 kilometre yol yürümüş yaralı halde. Oraya kadar gelmiş. Onu orada aldık tabii, konuşturduk. Kendisi terörist. Diyarbakır Üniversitesi'nde öğrenciymiş. 3. sınıfta okuduğunu.
Hangi bölüm?
Ya işletmemin okuduğunu söyledi o dönem. Ondan sonra işte lojistik para taşıdıklarını, 15 kişi olduklarını, işte Diyarbakır'dan Elazığ'a para taşıdıklarını söyledi. Ondan sonra ne oldu vatandaşa?
Bak o şimdi sözünü kesiyorum, unutma. Kaç lira para vardı biliyor musun o grubun içerisinde? Şimdi sen tabii ersin, orada askersin. Haydi git, devamını bilmiyorsun. Sonra biz onların konuşmaları, takipatları hepsi geliyor bize. Ben bir de araştırmacıyım bu konuda.
Evet.
650 bin mark. Biz çok aradık o grubu.
Evet. Evet, Mark.
Tek tek düştü. İşte 2 tane burada geberdi, 3 tane burada geberdi falan. Para yok. Şimdi sakın lojistikçisiydi o.
İyi para götürmüşler. Yurt dışının paraları, yurt içinden topladıkları, millete çöktükleri paralar falan orada. O sevkiyatta. İşte onlar sadece onlar çatışmaya giren bir grup değil aslında. Siz o duyumu daha sonra söylüyorlar ki bu grubu yine teröristler ihbar etmiş. Köylü falan ihbar etmemiş.
Evet.
Niye? Bu parada anlaşamadıkları bir konu var. Sakık parayı götürüyor, bize vermedi, şu bu, bir itilafa düşüyorlar. Bunlar ihbar ediyor. O sırada siz gidiyorsunuz. Direkt size ihbarı geliyor. Biz de ilçedeyiz. Apar topar hadi gidin, çatışma var. Asker çok yoğun çatışıyor. Aslında onlar grup liderinin korumalarıydı onlar. O para gitti. Biz de alamadık. Çok gezdik o paranın peşinde bir yaz. Tunceli bölgesine aktarıldı o para falan dediler. Çünkü çok büyük para. Devlete iyi bir para girecekti orada ama olmadı demek ki. Dağıttılar o parayı.
İşte bir söz vardır ya, işte siz bölgede, siz buralarda şu ülkemize rahat uyuyasınız diye biz o bölgedeyiz. Her şeyin zorluğu var. Bizim iş parayla yapılacak bir iş değil yani.
Kesinlikle.
Nihayetinde biz polisiz, bir özel harekatçıyız. Ben de işte Muhittin abi gibi abileri biz de görerek gördük, tanıştık.
Kesinlikle. Sonra gördüm beni. He, özel harekat kafasına göre hareket ediyor.
He, daha sonra
Aslında kafasına göre hareket etmiyor.
değil yani, değil. Ondan sonra
Yanlış olayları yanlış olduğu için itiraz ederek doğrusunu yaparak oldu. Yani şimdi asker gidiyor birlik, köprünün başına geliyor. Şeytan diyor ki ben bunları diyor şimdi köprüyü çökerteceğim. Onlar köprüden aşağı atacağım. Komutan diyor ki bölük geriye dön. Şeytan aklı ermez diyorlar ya.
evet.
Askerin işine. Şimdi biz şöyleydik. Yani bu iş olmuyorsa başka türlü deniyorsun. Haydi git falan değil. Siz de gördünüz tabii bizdeki o rahatlığı çatışmada. Hemen çatışma sonra hemen motive oluyorlar, eğleniyorlar, kafalarını dağıtıyorlar, şu bu falan oyuna gider gibi gidiyorlar. İşte siz hep Güneydoğu'da bizi gören, musait olan, standartlara uyan bütün kardeşlerimiz sonra özel harekata patır patır gelmeye başladılar. Niye? O siz de çok ezildiniz. Bak askerlik uzadı.
Evet.
Askerlik uzadı abi. Ne oldu? Şimdi askerliğin tamamı 6 ay. Size 4 ay ekstradan koydular.
Yani.
Sonra dediler imkanı olanlar komando olarak devlete hizmet edecek. Niye biliyor musun? İşte o çatışmadan, o tecrübeden kaynaklandı. Çok asker vardır mesela. Askerlik şubesinde askerlik yapmıştır. Yani biz bunları kınayacak halde değiliz. Bunların görevi öyle, öbürü böyle. Bir tane mermi silah duymadan geri geliyor adam. Ama siz çok aktiftiniz. Ben sizin devreleri biliyorum, çalıştım. Gerçekten gözü kara yetişmişlerdi. 4 ay daha uzayınca size ızdırap oldu, bize rahatlık oldu. Yani çünkü yok asker geri gelecek, asker tamamlayamadı. Birden Mısır gibi patladı. Siyonistlerin 100. yıl planlarına koydukları şeylerden bir tanesi çok gitti. Az kaldı. Türkiye'yi kurtardık, az kaldı. Güneydoğu'yu aldık falan muhabbetleri Taşeronlar.
Evet.
Ama olmadı. Allah müsaade etmeyecektir yani. Böyle senin gibi cengaverler varken, bedavaya askerliğini uzatan adamlar varken bu iş olmayacak, onların emeline ulaşamayacaklar yani.
Ya dediğiniz gibi Muhittin abi bu iş gönül işi.
Gönül işi, evet.
Bir de vatan satı, Allah'ın rızası, Allah'ın hoşuna giden bir hizmettir yani.
Aynen. Evet.
Biz 95'te polis özel harekat kursunu gördüm. Balıkesir Polis Özel Harekat'ta.
Evet, Balıkesir.
Direkt özel harekatçı olarak biz mesleğe başladık. 95-2005 2002 arasında 27.
Sen 27. dönem miydin, 25 mi?
dönem olarak
27 dönem, evet. Bir de 25 var sizden önce.
25 var.
Evet.
95-2002 arası 7 yıl Şırnak'ta kaldım. Normal Şırnak 2 yıl.
Evet.
Biz 7 yıla yakın Şırnak'ta görev yaptık.
Evet.
2002, 2000 işte o yıllar 2002'de, 2018'de, 2002'de tayinim Samsun'a geldi. 2002-2018 yıllara Samsun'da görev yaptık. Bizim Samsun biliyorsunuz üst bölgesi. Burada yine
Yalnız şöyle oldu. Şimdi o zaman var mıydı başkan bu 2 yıldan sonra mesela 2 yıla düşürdüler. 3 yılda 2 yıla düşürdüler senden önce.
evet.
Bir Recep kardeşimiz var, o benim devremdir. Şimdi o 3 yılda 2 yıla düşürdüler. Zorlu şartlar, imkansızlıklardan. 2 yıl. 2 yıl daha kaldı mı 4 yıl. 2 şark yapmış oluyorsun.
Ben 7 yıl kaldım.
Sen 7 yıl kaldın.
3 şark saydılar.
6, 3 şark saydılar değil mi onu?
3 saydılar biz 3 şark.
Tamam. İyi.
Tekrar biz Samsun'a geldik. Tekrar geri göndermediler. 2013'te tekrar
Ne yaradı ki? Her gün gidiyordun dış göreve.
tabii canım 2013, 14, 15, 16 yine Şırnak, Silopi, Cizre, Hendek olaylarında kazarken de oradaydık.
Evet. Evet. Evet.
Yine tabii ki Hendek olaylarında yine oradaydık. Yani göz göre göre işte ama evet.
O başka bir olay. Çok acayip bir olay. Onu biz, evet, isyan.
Ya adı konmayan bir savaştı. Siz de oradaydınız Muhittin abi. Evet.
İsyan. Orada,
O zorlu Silopi'de kaldım o dönemde. Ondan sonra zor bir dönemdi. Ama çok şükür tabii ki şehitle verdik. O kadar leş de alındı ama zor bir süreçti Muhittin abi.
evet.
Yani
Başkan, kursa gittin, geldin.
direkt tayin Şırnak'a çıktı.
Tayinin direkt Şırnak.
95 2002 yılları Şırnak'ta hareketli bir görevimiz oldu. O zamanlar o dönemler gerçi 95-2002 yılları terörün
Bakok, Cudi, Gabar.
Gabar, o bölgede Uludere, Beytüşşebap o bölgeler terörün en hareketli, en ateşli dönemleriydi o dönemler.
Aman yarabbi.
Ben şunu söyleyeyim. Hiç devlet lojmanlarında hiç kalmadım yani. Hep vatandaşın içinde kaldık biz.
Biliyorum. Biliyorum.
Biz hala da o dönemlerde hala komşuluk yaptığımız o Kürt vatandaşları arar, hal hatır sorar, onlar da bizi ararlar yani.
Biliyorum.
Tabii ki o bölgede de itilmiş insanlar, kakılmış, hor görülmüş. Ama şu dönemler daha farklı. Vatanına, milletine karşı bakışları farklı şimdi. Bizim o dönemler ürkütülmüş bir şekilde insanlar. Onlar hiç arasında kaldık.
Evet başkan, şimdi Şırnak'ta şöyle bir çatışma. Ballı bir çatışma.
Sene
Yani illaki yani oralarda
ya bir tane şöyle bir sene 97'de Habur 2, Komato diye geçiyor. Beytüşşebap, Irak sınırı tarafında. Orada ikinci Habur kapısı açılacak.
Kapı. O zaman açılmamıştı.
Açılmamıştı.
Evet.
Sene 97'lerde tabii Habur 2 sarp bir bölge, kritik bölge, böyle yol yapımı için komple kayalık bölge. Cudi Dağı'nın Kandil'e kadar uzanan sıra dağlar. O dağları yara yara, kayaları kıra kıra Habur 2 kapısı açılacak, yol açılıyor. Yani yol komple kaya kırarak açılıyor. Tabii yol yapımında orada çalışan makinalara teröristler sürekli saldırıyor.
Saldırıyorlar.
Sürekli olay makineler yakıyor. İnsanları orada şehit ediyor çalışan işçileri. Tabii bizi bölgeye sevk ettiler. Yerin pozisyonuna göre 3 tim, 4 tim beklemeye gidiyoruz. Yani bölgede hakim bir tepe yok. Hakim bir tepeye çıkıyorsun, hakime hakim. Hakime çıktıkça tabii ki gitsen yine mahkumda kalıyorsun.
Ne kadar gitsen mahkum da kalıyorsun. Evet.
Bu sefer görev yerine uzaklaşıyorsun. Tabii bir üst bölgesi orada yol yapımının devam ettiği bölgede kendimize oralarda mevzilendik. Böyle kış ayı, 12. ay. Yani bölgeye bırakıyorlar. Umut yani böyle derler ya hani 45 gün kaldık. Daha uzun süre kaldık. Kışın 45 gün karın üstünde. Hani insan nasıl yaşar, nasıl o olaya, ortama alışır? Gerçekten insan alışıyor yani, biliyor musun? Yani 45 gün karın üstünde hayatı idame ediyorsunuz yani. Bölgede şimdi dedim ya, insan teröristlerin cirit attığı bir bölge. Yani bir bölgem var şimdi adamlar halay çekiyor. Seslerini duyuyorsun böyle, çığlıklarını. Ondan sonra bir öğlen saatiydi böyle. Yemek saati sıralar işte böyle dönüşümlü yemek yiyorsun işte. Saklanacağın bölge yok, gireceğin bir kaya kovuğu yok yani. Kayaların üstlerinde hayat sürüyorsun yani karın kışın üstünde. Karşıdan roket attılar tam ortamda yemek saati. Böyle silahlar yanımızda ama böyle birkaç silahın olduğu bölge bunlar roket attılar. O arada çatışmaya girildi işte. Yine böyle öğlen sıraları. Yine sıcak bir çatışma. Kim yardım edecek işte? Kendi hayatı mücadele edip orada birkaç arkadaşımız yaralı verdik. Öyle şehitimiz olmadı çok şükür.
Roket düşünce mi yaralı verdi?
Roket evet. Yani göremiyorsun ha ya.
Şarapnel parçalar değdi arkadaşlara yani.
Tabii birkaç arkadaşımız yaralandı. Öyle ağır yaralanması da olmadı.
Başkan şimdi o oradaki grup kalabalık mıydı? Kaç kişiydi tahmini?
Grup tahmini 20 yani 20 kişi, 20-25 kişi falandı.
Evet.
Çatışmada ben sanırım 5'e yakın kelle alındı. Tabii kayalık bölgenin sarp ve kayalık olması sebebiyle takip edemiyorsunuz zaten. Yani sarp bir kayalık, zorlu bir bölge.
Evet.
5 kelle alındı.
Şimdi o roket düştüğünde çarptı silahlara.
Roket düştüğünde bizim silahlarımıza çarptı orada.
Silahlarına çarptı. O arkadaşlar orada mı yaralandı?
Birkaç silahımız tabii orada yaralandı.
He.
Ondan sonra
Olur. Bizim de öyle olduydu. Kullanılmaz olan çok silahlarımız olduydu roket direkt çarpınca.
ya sarp kaya sabahlar olmazdı.
Allah kayırmış.
Zorlu bir bölgeydi. Yani nereden ne geleceğini bilemiyorsun.
Aynen öyle.
Kendi imkanlarımızla varillerle tuzaklama yaptık. Kendi noktamızdan 500 metre, 1 kilometre uzaklara varillere tuzaklama yapmıştık böyle. O tuzaklama elektrikli fünyeyle yanımıza çekmiştik. Öyle herhangi bir sıkıntı falan olduğunda elektrik fünyeyle patlatıyorduk onları. Ama tabii zor bir bölge. Yani şimdi sıkıntıya kalsan bölgede yardımın gelemeyeceği bir bölgedesin. Yani sarp kayalıklar. Yani
Zaten özel harekat pek yardım beklemeyi ummazdı yani. Yardım gelecek bize.
ya şimdi teröristlerin hareket ettiği bir bölge.
Böyle bir beklentimiz olmadı bizim de yani.
Yani sürekli yaşam alanı olduğu bir bölgede adamların grupları kalabalık.
Evet.
Sen de bir şekilde yani tabii ki yani kendi ya kimse gelecek.
Sizden sonra kim gelecek ki? Sizden sonra kimse gelmeyecek zaten. Ona göre davranıyorsun zaten.
Kimse gelmeyecek. Ona göre davran, ona göre hal hareketlerini, ona göre emniyetini alacaksın yani.
Aynen. Yanlış yapmayacaksın.
Aynen öyle yani.
Yanlış yapana yüz var abi. Biz eskiden yanlışı mermiyle düzeltiyorduk yani.
Yanlış yapana yüz var yani.
Şimdi bakma yaşlandık.
Evet, aynen öyle.
Şimdi başkan bu aslında senin Karadeniz'de de olayların var. Çünkü senin köyünü biliyorum ben.
Evet.
Çok yol kesildi. Ünye Cezaevi Müdürü orada sadece Tokatlı olup cezaevi müdürü olduğu için.
Aynen.
Mesela biz şimdi ikinci bölüm yapacağız Karadeniz'in.
İnşallah.
Karadeniz'in ikinci bölümünü yapacağız. Ta Devsol'dan bak 80'den önceki yıllardan bir tane abimiz takılmıştı geçen de. O daha iyi biliyor. Bizden eskiymiş o. Vapurlarla silahın getirdiğini sağ sol zamanlarında 78'lerde 77'lerde falan. Hani Güneş Faslı'nda olacak olayların araştırmasını yaptım ben. Yaşayan arkadaşlarımla görüştüm. Akrabalarla da görüştüm. Teröristlerin hem sağcısını hem solcusunu. Şimdi yapacağız. İlk Karadeniz bölümü de yapacağız bir dahakine.
Karadeniz bölgemizi yapacağız.
Olur mu? Editör yapalım. Karadeniz'in sen Karadenizli olup o bölgede sıkıntılı olunan hasebiyle diyorum. Biliyorum ben senin şeyi biliyorsun.
Evet.
Buraya kadar karla Land Rover'le çıktık oralara.
Yani Muhittin abime ve Mücahit kardeşime çok teşekkür ediyorum. Ve ben birkaç daha not söyleyeyim. 2018'de ben emekli oldum. Tokmak İnşaat, Tokça İnşaat olarak Samsun'da faaliyetlerimiz var.
Evet, devam ediyorsun.
Böyle işte nedir? Yine değerli abilerimizle irtibatımızı kesmedik. Allah şu an vatanımızın her satında görev yapan bütün arkadaşlarıma hayırlı görevler diliyorum.
Değerli takipçilerimiz takip edin. İnşallah Karadeniz'de de neler olmuş onu da anlatacağız inşallah. Allah'a emanet olun.